Merhabalar sevgili izleyiciler. Bu hafta Nizip'teyiz. Nizip Ticaret Odası Başkanı Mehmet Özyurt'la Nizip'in bu seneki zeytin ve zeytinyağı e, hakkında bilgiler ve röportajlar alacağız. Ve Mehmet Bey'e özellikle bu senenin rekoltesini soracağız. Evet sevgili izleyiciler, biraz önce de bahsettiğimiz gibi Nizip Ticaret Odası Başkanı Mehmet Özyurt'un yanındayız. Mehmet Özyurt bize burada e, Nizip zeytin ve zeytinyağı hakkında bilgiler verecek. Merhabalar başkanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başkanım, öncelikle izleyiciler adına sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Mehmet Özyurt, Nizip Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanlığı görevi yapmaktayım. Üç dönemdir aynı görevi yürütmekteyim. Ee, Nizip doğumluyum. Nizip bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Yaklaşık otuz yıldır sanayicilikle uğraşmaktayım. Sabun ve yağ, yemeklik yağ sektöründe faaliyet göstermekteyim. Bu arada bin dokuz yüz doksan bir yılından beri de Nizip Ticaret Odası'nın hem meslek komitelerinde, hem meclis üyeliklerinde, hem de yönetim kurulunda çeşitli görevlerde bulundum. Son üç dönemdir de yönetim kurulu başkanlığı yapmaktayım.
Üç dönemdir Ticaret Odası'nda başkanlık yapıyorsunuz. Geçtiğimiz dönemlere nazaran zeytin rekoltesi e, bu dönemde ne kadardır?
E, iki bin on üç e, hasılat olaraktan Nizip zeytinyağında ciddi bir artış, zeytin hasadında ciddi bir artış gözlemlenmektedir. Bu yıl itibariyle e, aşağı yukarı Türkiye'nin birçok bölgelerinde zeytin mahsulü e, yok yılı yaşarken fakat bölgemizde de var yılı yaşanmaktadır. Bundan dolayı da üreticilerimiz e, sevinçler, mutlular. Biz de e, ekonomik manada bölgenin kalkınması manasında e, var yılının olmasından dolayı biz de çok memnunuz.
E, başkanım, Nizip yöresinin zeytinin durumu nedir?
Nizip e, bölgesinin kendi karakteristik yapısı olan e, bir zeytin ve tadına münhasır bir yağımız vardır. Bundan dolayı da ürettiğimiz yağların aşağı yukarı tamamı bölgemizde, evlerde natürel olaraktan tüketilmektedir. Bu yıl için e, bölgemizde beklenen rekoltede elli ile altmış bin ton arasında tane zeytin olaraktan beklemekteyiz.
E, biliyorsunuz ki zeytinyağının ham maddesi olan zeytinin işlemesini yapan kaç tesis var Nizip'te?
Nizip'te e, tam otomatik makinalarla, son sistem makinalarla yaklaşık otuz civarında e, tesisimiz mevcuttur. Tarladan e, toplanılan e, zeytin taneleri e, belirli çuvallarla buraya, fabrikalara gelmekte. Burada e, zeytin önce taneler yıkı, bir yıkamadan geçirilmekte. Daha sonra da sıkma işlemi yapılıp e, ve üretilen zeytinyağı da yıkanaraktan tekrar e, ambalajlanaraktan üreticiye, tüketiciye sunulmaktadır.
E, Nizip yurt dışı ihracatında zeytin ve zeytinyağı konusunda ne durumdadır başkanım?
Şimdi onu söyledim. E, Nizip'te üretilen yağların karakteristik özellikleri damak tadımıza çok uygun olmasından ötürü Nizip'ten ihracata maalesef zeytinyağı gitmemektedir. Sadece kendi bölgemizde ve çevre illerimizde Nizip zeytinyağı adı altında aranan bir ürün olduğu için mutfaklarda tüketilmektedir. Dolayısıyla ihracata verecek kadar bir yağımızın burada üretildiğini veya ihracata mal, e, Nizip zeytinyağı olaraktan mal gönderebildiğimizi söylemek mümkün değil.
E, birkaç tane marka haricinde diğer e, üreticilerin markalaşmaya gitmek için hangi yolu izlemelidir?
Öncelikle firmalarımızın kurumsallaşması, markalaşması, bunlarla beraber yurt içi ve yurt dışı pazarlarda, fuarlara, özellikle bizimlerin ticaret odası olarak öncülük ettiğimiz fuarlara katılmaları ve burada bir vizyon sahibi olmalarını onlara öneriyorum. Ee, ciddi şekilde işlerine dikkat etmelerini, ürettikleri malın her e, aşamasında kalite kontrolünden geçirmelerini ve özellikle sunuma hazır güzel bir ambalaj ile kaliteli malı tüketiciye ulaştırmalarına fayda olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz ki biz Nizip zeytinyağının çok aranan bir ürün olmasından dolayı Nizip Ticaret Odası olarak da e, Nizip zeytinyağı coğrafi işaretini de tescil ettirmiş bulunmaktayız. Nizip coğrafi işaretinin de üzerinde logosu bulunan ürünlerin de zaten Nizip zeytinyağını da temsil ettiği de bellidir. Firmalarımızın bu konuda ciddi çalışmalar yapmasını ben onlara önermekteyim.
Peki bu konuda Ne yapmalıdır başkanım?
Tabii zeytinyağı, biz dünyanın dördüncü büyük zeytin e, üreticisi bir ülkeyiz. Bunun önümüzdeki yıllarda daha da artaraktan devam edeceğini düşünüyorum. İç tüketimin bilinçlendirilmesi, arttırılması çok önemli. Bunların e, devlet desteğiyle veya kurumların, kuruluşların bir araya gelerekten e, reklamının yapılması, zeytinyağının faydalarının anlatılması, tüketicinin bilinçlendirilmesi gerekmektedir. Ayrıca zeytinyağı destekleme fiyatlarının da e, yeterli olmadığını da buradan ifade etmek istiyorum. Zeytinyağı, zeytin üreticisi e, üretimin maliyetlerinin çok yüksek oluşundan dolayı e, ciddi sıkıntılar yaşamaktadır. Mesela bu sene var yılı, belki üreticinin cebine üç beş kuruş girecek ama seneye bölgemizde zeytin olmayacak. Ama aynı masraflar tekrar yapılacak. Dolayısıyla devletin desteğini bir miktar arttırmasında fayda olduğunu düşünüyorum.
Tüketiciler zeytinyağının kaliteli olup olmadığını nasıl anlayabilir?
Tabii önce e, aslında bunlar bir laboratuvar ortamında değerlendirilmesini öneriyorum. Ee, üzerinde en azından tescili yapılmış bir markanın, bilinen bir markanın veya coğrafi işareti alınmış bir bölgenin ürününü tercih etmelerinde fayda olduğunu mülahaza ediyorum. Bu arada zeytinyağı görünümü itibariyle hafif yeşilimsi, sarımtırak yeşilimsi görüntüdedir. Tortusu olmayan, tabanında bir tortu bulunmayan ve mümkün olduğu kadar sıvı haldeyken berrak olan bir yağdır. Bunu tercih etmelerini fayda, fayda görüyorum.
Ee, peki başkanım, son olarak buradan zeytinyağı üretici firmalarına ne gibi önerilerde bulunursunuz?
Demin zaten sorunun içerisinde buna benzer bir cevap vermiştik, yine söyleyeyim. Mutlaka kurumsallaşmaya önem vermeleri lazım. Markalarına sahip çıkmaları lazım. Özellikle beyaz tenekeden artık logolu tenekelere geçmeleri ve o şekilde ürünlerini pazarlamaları ve markalaşmaya önem vermelerini önemli rica ediyorum. Zaten tesislerimizin üretim şekilleri ve üretim teknikleri çok üst seviyeye gelmiştir. Ben bundan dolayı bütün zeytinyağı tesislerimizi, işletmecilerini kutluyorum, tebrik ediyorum. Dolayısıyla sunuma hazır olan ürünlerimizin de markalaşaraktan artık ambalajlarıyla albenisi olan şekle sokulmasında fayda mülahaza ediyorum. Bunların katma değerinin artırılmasında fayda görüyorum.
Evet başkanım, ben de verdiğiniz bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum. Sağ olun.